Türk sinemasının küçük hanımefendi ismiyle anılan yıldızı Belgin Doruk, yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz altıda Ankara'da doğdu. Sonraki yıllarda Ankara'dan İstanbul'a gelen Doruk ailesi Yeşilköy'e yerleşti. Belgin Doruk annesinin desteğiyle bin dokuz yüz elli iki yılında ortaokul son sınıftayken Yıldız Dergisi ve Faruk Kenç'in sahibi olduğu İstanbul Film'in ortaklaşa açtığı yarışmaya girdi. O yıl erkeklerde Ayhan Işık ve Mahir Özer'den, bayanlarda da Belgin Doruk birinci seçildi. Bunun ardından kendini Yeşilçam'da buldu ve ilk filmi olan Çakırcalı'nın Definesini çevirdi. Ayhan Işık'la oynadığı bu filmin yönetmeni Enver Paşa'nın yeğeni olan Faruk Kenç'ti ve ilk evliliğini kendisinden yirmi altı yaş büyük olmasına rağmen onunla yaptı. Bu ilk filmini çektikleri Aydın yakınlarındaki Çakmak Çiftliği ise ilginç bir tesadüf, ikinci evliliğini yaptığı yapımcı Özdemir Birsel'indi. Belgin Doruk, sinemada güzelliğiyle, oyun gücüyle ve yanağındaki gamzesiyle büyük sükse yaptı. Gamzesiyle ilgili anlattığı anıları da ilginçti ünlü yıldızın, annem bana hamileyken Ankara'da Gazi Çiftliği'ndeymiş. Benim gamzeli olmamı istediği için de bol bol ayva yemiş. Gerçekten de gamzeli doğdum. Tesadüf işte, ama annem bunun tesadüf olmadığını söylerdi hep. bin dokuz yüz elli üçte yapılan güzellik yarışmasında Türkiye ikinci güzeli seçildi. Türk sinemasının bir döneminde en çok film çeviren ve en çok sevilen oyuncu oldu. Zeki Müren'le birçok filmde başrol oynadı. Ayhan Işık ile iyi bir ikili oluşturdu ve birlikte çevirdikleri Küçük Hanım serisi çok tutuldu. Sanatçı, çoğunlukla melodramların ya da duygusal güldürülerin değişmez oyuncusu oldu. bin dokuz yüz altmış dört yılında Orhan Elmas'ın yönettiği Duvarların Ötesi adlı filmde Tanju Gürsu ile başrolü paylaştı. bin dokuz yüz yetmişlerde hemen hemen tüm sinema starlarının yaptığı gibi o da sahne denemesi yapmış ama bin dokuz yüz yetmiş bir yılında dönemin ünlü gazinosu Çakıl'da sahneye çıkmaya hazırlanan Doruk, genel provada söyleyeceği şarkıları unutunca bu hayalini gerçekleştiremedi. bin dokuz yüz altmışlı yılların bir numaralı yıldızı olan Belgin Doruk, bin dokuz yüz yetmişlerde değişen sinemayla birlikte önce starlığını, sonra sağlığını yitirdi. Aşırı kiloları, içine düştüğü yalnızlık ve ekonomik kriz onu etkiledi. bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra sinemadan ayrıldı. Zayıflamak için kullandığı amfetaminli ilaçlar yüzünden sinir sistemi altüst oldu, kilo almaya başladı. Şişli'deki Fransız Lepe Psikiyatri Hastanesi'nde deli muamelesi görüp zincirlere vuruldu, evine icra gelip eski kocasının eski koltuklarına muhtaç oldu. Bir kutu hapı yutarak intihara kalkıştı. Siyah beyaz Türk filmlerinin küçük hanımefendisi Belgin Doruk, sağlığı bozulup aşırı kilolanınca, hayranlarım beni hep filmlerdeki gibi hatırlasın diyerek inzivaya çekildi. Ölene kadar da kimseye görünmedi. Kalp yetmezliği sonunda yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul'da hayata veda etti.